Polisi arayacağım, polisi. Kim o? Kapıya kim vuruyor? Kim o? Duman mı geldi yoksa? Duman? Sen mi geldin? Duman ses versene, sen misin? Aşkım. Kim o? Kim o? Duman, Duman beni mi kan... Sen misin? Duman? Lan kimsin sen? Polisi arayacağım bak. Rahatsız etme beni. Kim o? Sen misin? Lan kimsin sen? Duman? Oğlum sen mi geldin? Duman. Dur polisi arayacağım ben şimdi, polisi. Kim bu beni rahatsız ediyor? Kapıya kim vuruyor? Bak bak ya, Allah Allah, eşşoğlu eşek ya. Lan kim o? <laughs> Niye gülüyorsun lan? Sen miydin yoksa? Duman. Polisi arayacağım. Arayacağım polisi şimdi. Polisi arayacağım. Arıyorum arıyorum. Kapıya kim vuruyor böyle? Lan kim vuruyor kapıya? Sen mi? Hemen ben şimdi polisi arıyorum o zaman, polisi. Görsen arayayım da polisi. Duman sen mi vuruyorsun kapıya? Sabah sabah beni rahatsız ediyorsunuz be. Ben polisi arıyorum şimdi, hadi. He. Polisi arayayım da görsen. He gör gör, polisi arayacağım şimdi ben. Bak göreceksin kim vuruyor kapıya. Kim o? Kim o? Sen misin? Tamam sen tamam, kapatıyorum.